Bu patlama hükümeti de sevgili izleyiciler yerinden etti. Ama bundan sonra tabii bu olaylar nereye evrilecek merakla takip ediyor olacağız. Muhabir arkadaşımız da tüm sıcak bilgileri aktaracak. Efendim biliyorsunuz Türkiye Beyrut limanındaki o korkunç patlamayla sarsılan Lübnan'a olayın hemen ardından ilk kardeşlik elini uzatan ülkelerden biri olmuştu. Gönderilen yardım malzemesi ve kurtarma ekiplerinin yanı sıra şimdi Mersin Limanı içinde düzenleme yapıldı. Ki bu çok önemli gerçekten. Ee, ekonomik anlamda da son derece e, Beyrut'u zorlayan bir patlama oldu çünkü. Liman neredeyse yerle bir oldu. Beyrut Limanı onarılana kadar Lübnan'ın ihtiyaçları Mersin Limanı'ndan karşılanacak.
Lübnan tarihinin en korkunç patlamasını yaşadı. Türkiye yardım için seferber oldu. Bölgeyi Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu'yla birlikte ziyaret ederek incelemelerde bulunan Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay, Mersin Uluslararası Limanı'nın Lübnan'ın hizmetinde olacağını açıkladı. Bunun üzerine gözler Mersin'e çevrildi.
Kardeş Lübnan halkı yardım bekliyor. Türkiye Lübnan'a yardım için arkamda görmüş olduğunuz Mersin Limanı'nı tahsis etti. Beyrut ve çevresinin bütün ihtiyaçları Mersin Limanı'ndan karşılanacak.
Mersin Uluslararası Limanı'nın iki bin on dokuzda bir milyon dokuz yüz bin T E U konteyner iş hacmi bulunuyor. Patlamanın yaşandığı Beyrut Limanı ile Mersin Limanı arasındaki mesafe ise yüz yetmiş altı deniz mili.
Mersin Limanı sadece Mersin'e hizmet eden bir kurum değil. Hinterlandındaki e, şehirlere ve ülkelere hizmet eden bir şehir. Dolayısıyla e, o kadar çok e, imkanlarımız var ki Mersin e, Limanı'nda. E, Lübnan, Beyrut Limanı'nın e, işlevsiz hale gelmesi e, nin yaratacağı olumsuzluğu Mersin Limanı e, giderebilecek kapasiteye sahiptir.
Lübnan'ın tüm lojistik ihtiyacı Mersin Limanı'ndan karşılanacak. Beyrut Limanı'na gelmesi planlanan gemiler yüklerini Mersin Limanı'na boşaltacak. Beyrut Limanı'ndan gemilere yüklenecek konteynerlarsa Mersin Limanı'ndan gemilere aktarılacak. İki liman arasındaki yüklerse küçük gemilerle taşınacak.